Arsenal ile Şampiyonlar Ligi kazanmaya çalışıyoruz. İşte Arsenal takımı kadrosu, buraya transferler yapacağız. Van Dijk transfer edildi. Schlotterbeck transfer edildi. Messi transfer edildi. Son Heung-min transfer edildi. Ronaldo transfer edildi. Theo Hernandez transfer edildi. Osimhen transfer edildi. İşte kadronun son hali. Ligde Chelsea'yi yedi sıfır skorla yendik. beş turdan sonra ligde lideriz. Ligde Liverpool'u da bir sıfır yendik. Evimizde Manchester City'yi de üç sıfır yendik. Ligde ilk puan kaybını Tottenham deplasmanında yaşadık. Şampiyonlar Ligi'nde rakiplerimiz. İlk turda Karabağ ile karşılaşacağız. İlk maçta maalesef Karabağ'ı ağır yendik beş sıfır. İkinci turda Danimarka ekibini darmadağın ettik. Üçüncü turda deplasmanda Leipzig'i iki sıfır yendik. Dördüncü turda evde P S V'yi üç bir yendik. Dört turdan sonra Şampiyonlar Ligi'nde lideriz. Beşinci turda deplasmanda Milan'ı iki sıfır yendik. Altıncı turda evde Juventus'u dört iki skorla yendik. Yedinci turda evde Inter'i iki sıfır yendik. Son turda deplasmanda Atalanta'nın iki sıfır eline verdik. Şampiyonlar Ligi lig aşamasını sekizde sekiz ile lider bitirdik. Premier Lig'de yirmi üç turdan sonra lideriz, ikinci bölüm gelecek.